Dadyangamers'tan herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu videoyu on beş milyoncu çekişimiz olmasına rağmen
<laughs> Yok canım. <laughs> Ben altı level oldum.
artık her şeyi biliyoruz.
Evet, burada şimdi kuş sıçacak pis
Evet. <laughs>
Daha demin oynadık arkadaşlar burayı. Hem de bin kez oynadık ve bir türlü geçemedik.
Ah. Piyango, piyango almalıyım. Gidip piyango alacağım.
Evet. Şara buradan <laughs> gidip trilyonlara sahip olacak. Oh meyve. Rushlıyor benim adam. Uçan adam.
Bu arada, bu arada şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Buzlu ok atabiliyorum.
Bu ok atabiliyor.
Şöyle bakın. Tak. Tak. Ve çok iyi koyuyor bu, o buzlu oklar.
Of.
Buraya gel. Hayır.
Ben aldım. Ben aldım. Onu kırma.
Onu, onu mu alayım, bunu mu alayım? Allah elma.
Of, ben burada hepsini dalıyorum. Köşeye sıkıştır da öyle dal, çok iyi oluyor. Pro oldum lan artık.
Of, yanıyorum lan ben.
Ya <laughs> öldür, öldür şunu.
Yanıyorum. Allah.
Öldür şunu.
Sıcak şimdi.
Ay.
Allah motoru bozmuş.
<laughs> Neymiş ya?
<laughs> Bakın benim petin adı Zıbar.
Turşu suyu içmiş.
Aynen turşu suyu içmiş.
Bu arada Şara'nın peti oldu arkadaşlar.
Adı Zıbar.
Evet. Bu arada. Benimki de kerete.
Ey, ben de altı level'ım. Aa, onu mu alayım?
Of, et.
Ha, tamam. Doğru, ben level atladım, canım doldu.
Et çıktı lan adamdan. Adamın eti.
Et mi? Adam eti.
Adam otu.
Kadın butu. Aa.
<laughs>
Lan Zıbar.
Of. O çok kötü oldu. Hadi ya, bitsin artık burası.
Ya, ye bunu bir ya. Ye bunu. Ye. Oğlum.
Oh be.
Ha.
Sonunda geçtik burayı. <laughs> Arkadaşlar tam on beş dakikadır az... Allah bu ne?
Allah Zıbar. Zıbar. Zıbar yardım et. Donunca çok komik oluyor lan.
<laughs>
Ne lan bunlar? Kabileler sikmiş bunları. Oğlum dur, her meyveyi alma, benim canım daha az.
Bu ne abi, her yerde var. Adamlar bildiğin taştan çıkmış.
Ha, ha, adamların yeri everywhere onlar.
Kaç yıldır tıraş olmamış lan bu?
<laughs> Ha, o benim, o benim işte, o benim.
<laughs>
Yes be.
Ne o ya?
Bu ne lan? Dal.
<laughs> Dalma buraya.
Dal yaprak.
<laughs>
Dal yaprak.
Burada da var ya, şu adamı da almak istiyorum. O, o zaten ölür o kokuya.
O bu çok hızlı lan. Bu hızlı.
Ha iyi.
İyi, hızlı şeyleri severim.
Oha ya.
Oha ayı.
Bir bu eksikti.
<laughs> Oha gürültülü.
Iy! Osurdu ya, gördün mü?
Ya sıçacak sandım.
Ya yeter ya, bu ne iğrenç bir boyut.
<laughs> Herkesin midesi bozuk bu oyunda. Hayır hayır.
Aa, hepsi benim. O benim. O hayvan benim.
Ya, geber lan kurt.
Iy, o da osurdu. Bu oyunda herkes gazdan oluşmuş.
Oğlum yalnız bunları bir şey korkutuyor. Ayıyı bile o korkuttu.
<laughs> Hangi ayı?
Farkında mısın? Demin ayı çıktı ya.
Evet.
Onu da o korkuttu. Bir şey korkutuyor bunları.
Ne bileyim ben ya.
Bir titreme olmuyor mu sende?
Adam ölmüş lan. İki saattir can çekiştiriyormuş adamı. Nereye kaçıyor bunlar ya? Meyve getirir.
O elma benim.
Kerete.
Dur kim geldi? Aa, bunlar bile kaçıyor lan.
Ne bileyim işte, ben de dedim ya.
Ay bu mu? Ay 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 ben de bir şey sandım.
Aha, bin senede tı- tıraş olmamış adam çıktı.
<laughs> Sen kırk yıldır sıçmayan adam biliyor musun?
<laughs> O ne lan?
<laughs> Yollarım video bittikten sonra. Altına linkini de atarım.
<laughs> Bu ne abi? Kaç tane çıkıyor? Adamdan bildiğin.
Adam bunları sıçıyor tuvalette.
<laughs>
O yalnız çabuk ölüyor lan.
Yalnız vurmuyor lan galiba bu iş.
Evet sadece adam sıçıyor bu.
Dal o zaman. Boss'a dalsın.
Galiba adam sı- sıçtıkça mı canı gidiyor?
Bilmiyorum.
Ha yok. Önce gidiyormuş. Ya bu muydu lan? on dakikada on dakika bile sürmedi yani.
<laughs> Aynen. Of. Mili ile dalsam bile gidiyor lan. Bundan mı korkuyorlar lan?
Öldükten sonra öldükten sonra başka bir şeyle geri mi gelecek acaba? Yok. Hani oluyor ya, daha güçlü geri geliyorlar.
Ha.
Gel lan buraya.
Aha, asıl boss bence şimdi geliyor. Iy!
Ya bu o mu?
<laughs>
Ha, diyorum çünkü bir şey böyle bir şey olamaz yani.
Senin adam dal tutuyor abi.
Ha bak dedim abi on dakikadır herkesi korkutuyor bu şey. Vur lan gözüne.
Iy. Kaç. Aa koş.
O, o sıçarak gidiyor benimki.
Koş.
Ben sıçana bindim.
<laughs>
Bak. Seninki sıçıyor mu lan? Hayır. Düştük. Ben sıçana bindim.
Aa, burada kaldım.
Birazcık ortadan git de gelenleri görelim. Hatta ben adamın yanından gidiyorum. Merhaba dayı. Lan vurdu.
<laughs>
Adamın eline ve ağzına yaklaşma.
Peki sıçıyor.
Seninki sıçmıyor noob. Allah.
Ok at lan şuna.
<laughs> Okla. O kapıyı açtı.
Hayır, kapıda kaldım ben.
<laughs>
Bak tam ortada. Lan kapı aşağı gitti.
Lan.
Şimdi yukarıda olacak kapı.
<laughs>
Lan hayır, iyi ki düşmedim.
Geyikleri takip et oğlum. Onlar ne yapıyorsa onu yap.
Aynen geriden gidelim.
Zıplıyorsa zıpla. Abi şu arkadaki adamın tipi nedir? O ağızdaki akan sular nedir?
<laughs> Hayır, neden büyülü ok atamıyorum?
Tükürükler. Aa, öldün lan.
Ben öldüm. Kalp masajı yap. Hayır, sen de öleceksin.
Aa, öldüm lan. Petim hala gidiyordu ama.
Var mı? Neyse boş ver onu da. Ya dur. Şunları ayarlayayım ben.
Aa, bana niye gelmedi?
Ben, ben level atladım ya o yüzden.
Ha.
Speed alıyorum ben ya.
Al.
Hadi ya bu kurt demon. Arenayı mı yapalım? Gel bir arena yapalım.
Aa, pa- pardon.
Niye bura? Aa, bura mı?
Yok, arenaya basamadım. Sen de, de, de-
Neyse. Yok ya, orası bura mıymış?
yok.
Biz burada değil çünkü o daha köşelerde bir yerden bastık. İnşallah sıçrayabilirim. Evet.
<laughs>
Benimki daha hızlı lan. <laughs> Titriyor lan benimki.
Oh be, benimki yemeğini senin sıçtıklarını yiyor.
Arkadaki adama bak. Yalan boklarımı. <laughs>
<laughs> Oo, çok güzel. Öğlen de senin.
Ay. Sus lan pis herif.
<laughs> Köfte tadı geliyor.
Sucuklu yumurta menemen.
<laughs> Bu kadar iğrenç oldu şey.
Kavurmalı yumurta.
Aa, kafamı şeye vurdum lan.
Ne?
Duva kaf Ha,
Kapı girişine. <laughs> Zıpladın mı orada?
evet. <laughs>
Al işte. Öyle bir şey oluyor mu lan?
Oh. Lan
Ölmemeye gayret et.
lan abi geçtim oradan, nasıl ölüyorum?
Abi geyiğin orada dur işte.
Dun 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 dun. Ne iğrenç bir geyiksin ya. Geyikliğinden utan. Geyik dediğin sevimli bir şey olur.
<laughs> Benimki çok sevimli lan. En sevimlisi benimki. Adını Sıçoski koyuyorum.
Benim pete bak abi, ne yapıyor?
<laughs> Benimkine bak zıbar.
Mal mal.
Hadi petlerimizi çiftleştirelim.
Hadi. <laughs>
<laughs> Öldün lan.
Benimki dayanamadı. <laughs>
Benimki de dayanamadı. Aşağıda olacak giriş. Benim pet her zaman doğruyu söyler.
Abi bir...
Size öncülük ediyorum.
<laughs>
Hepiniz boklarımın altındasınız.
Oh be. ge-
Ay geride kaldım o. Benimki hala sıçıyor yalnız.
Allah.
O atlarken sıçmadı.
<laughs> Aa, yüzeceğiz mi?
Onu öldüremeyiz biz yalnız. Gelin buraya. Şş kız. Öpmüş.
Yeah, şeyin bir şeyin üstüne bindim.
Beni hatırladın mı lan? Ben de binmek istiyorum. Gel lan Sıçoski.
Ya ya köpek balığı geliyor. <laughs> Oha.
Sıçoski'ye binilmiyor ya.
Aa, bir şeyler.
Ya hayır, şeye binmek istiyorum. Of, o benim.
Ben bindim bir şey. Vur abicim ona.
Olsun.
Ay bak senin senin işte. Lan tahta parçası.
Şuna vur ya.
Zıbar.
Heh. Balığa bin balığa.
Sadece havada vuruyor.
Ne yapıyor bu ya?
Havadan vuracaksın abi. Bak havada vurabiliyorsun.
Ben de balığına bindim.
Havada vurabiliyorsun.
Böyle de vurabiliyorsun.
Ha, ama ben şeyde değilim.
Ok atıyorum ben.
Heh, dur tamam ben de vurabilirim artık.
Ah. Öleceğim mi ya?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ona ben bineyim de mage yaparım.
Ha.
Ben öldüm. Ölme. Öldür onu. Yavaştan yavaştan vur.
Ne ağlıyor hıyar?
Ağlıyor hıyar mı?
Aa.
O basic atak basic. <laughs> Ağlıyor lan.
<laughs>
O bu kadar ezik miymiş? Oklara dikkat. Tavşanı rahat bırak.
Tavşan. Tavşan. Epic fail.
Basic vur, basic vur. O, muzu al, muzu, muzu.
Muz.
Muzu al.
Ah. Muz. Lan pet ne, petim ne boka yarıyor ya?
Sonrakini al.
Muz falan getirmeyecek.
İt balığına bin, it balığına bin.
İt balığı. Ne yapıyorsun?
İt balığına bin.
Aa. Üzdü bu.
Aa.
Neyse bu burada bitsin mi?
Gel bir arena yapalım sonra bitsin.
Tamam.
Ready.
Binmek istiyorum buna.
Lan zıbar in ondan.
<laughs> Nam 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 nam. Gel buraya. Nam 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 nam.
<laughs> İn ondan. İn lan ondan.
Nam nam nam.
İn oğlum ondan. İneceksin oğlum. Öyle ya da böyle ineceksin.
Of, ağır koyuyorum lan. Ben bir koyuyorum senin can kalmıyor.
Hop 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 hop. Lan.
No.
Noob. Geber lan. Allah.
Of. <laughs> Gel lan bir daha. Gel lan bir daha.
Gel lan bir ya aynen. Ona şey, o şey binmeyeceksin.
<laughs> Tamam.
O şey binen top.
<laughs> Sen de binmeyeceksin.
O at var. Atı denemelik binelim mi?
A- a- at ben binmek istiyorum.
Denemelik ama sonra in.
Tamam.
Sağ tıkla.
Yok, bu sadece böyle vuruyor.
Yani ev yap.
Böyle sırf.
Tamam çık. Gel bakalım.
Gel buraya bitch. Dur lan, senin ataklarını bloklarım. Yeah.
Ben de senin bloğunu bloklarım lan.
Ah.
Hayır hayır hayır, bu iyi olmadı, bu iyi olmadı, bu iyi olmadı, bu iyi olmadı. Ha ha ha.
Gel buraya piç. I will kill you.
Gel lan. You bastard! You bastard!
Yabra. <laughs> Yabra.
Bastard bastard. Allah. Allah.
<laughs> İşte arkadaşlar, Şaran'ın çaresizliği ve ölümü.
Elinde güzel silah var diye artist yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Hadi lan oradan. Nereye gidiyorsun?
Ya şunu bir daha deneyeyim, bir daha deneyeyim.
Of, geyiğe bin.
Bak sıçoski sıçoski gidiyor bak. Gördün mü?
Sıçoski'ye binsene.
Bilinmiyor kanka.
Aa, tekerleğe binmiştim, çok güzel.
Muz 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 muz.
Oyun dondu lan bir.
Aynen.
Şöyle bir korkuttu. Seni kurtaracağım. O Space'e basınca daha hızlı gidiyor.
İt vallahi bin ha.
Aa, kafamı yemeyin.
Kafamı yemeyin mi?
A- ağlat ağlat ağlat.
Ha ben bineyim.
Kurbayı ağlat. Hayır.
Ağlat abicim ağlat. Lan, lan ağlatın onu. Hayır onu istiyorum ben.
Heh.
Evet tamamdır.
Tekerlek.
Tekerlek tekerlek. Aynen. Diğeri, diğer şey, diğer şey. Tekerlek gibi olan diğer şey.
Of, hayvan şey. Aha, ağla şerefsiz. Bu ne lan, neyin üstündeyim ben?
O benim de en bildiğim şey. At şeyi.
Oklara dikkat. Aa, Allah kafama bir şey girdi.
Ya ben de yiyordum ha. Lan lan lan. Vur abiciğim şunu. Heh.
Kütük kütük kütük.
Diğer garip şey. Garip şey.
Ha.
Oğlum kutuya binseydim ben de ona binecektim.
<laughs> Bak orada da kütük var. Ah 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 gitti.
Ha, canım canım az canım az canım az elma. Güzel. Lan elma hiç boka yaramaz. Elma elma. O elmayı da almalıyım.
Lan.
O elmayı da almalıyım. Heh.
Kütük.
Armut armut armut. Lan armut. Lan zıbar. O iki tane var.
Of, level up.
Right. Güzel güzel.
Armutları sen al.
Heh.
<laughs> Armut çıktı lan, armutları sen al. Oo, ağzına yüzüne yedi.
O güzel güzel. Lan.
Eee kankim geldi lan.
Lan zıbar. Bu bizim pampa mı?
Ha.
Bence orada durma. O V S var.
Hadi.
Hangisi bizden?
Tabii ki bu kötü olan. Dal dal. Of.
Ama şu adamın şeylerine de dikkat et bence. Şu şeyi video durdursana hadi.
Tamam.
Başlat.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bunlar lan böyle.
Dal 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 dal.
Hah, şark, şark.
Of, bir şey oldu. Ne yapıyor lan bu?
Hah, bin. Vur ona vurur.
Of, ağır dalıyorum.
Yalan bunları.
Massive assault çekiyorum.
Yardım et. Köpek balığı, köpek balığı.
Odun odun ha.
Köpek balığı. Köpek balığı. Ya gülle atsın şu ya. Arkadaşlar.
Ha bu da vuruyormuş güzel. Ben ok atıyorum.
Ben böyle dalıyorum aga.
Ha at gülü attı attı. Dal dal abi şimdi. Öldün mü?
Hayır.
Ha. Görmedim mi seni bir an?
Aynen, ben niye vuramıyorum?
Ben öldüm.
Küçük küçük küçük. Denizde ölünce ö- tekrar canlanamıyorsun. Ne kadar saçma ya.
Çünkü boğuluyorsun.
<laughs> Öbür türlü de ölüyorsun. Hayır ya. Böyle ölmek bana yakışmıyor. Lan küçük şeyle vuruyor bana. At gülle bir tane ya. Ben mi attıracağım sana? Ne yaptıracağım? Vallahi bir şey yapıyor. Lan. Lan.
Ara video upload olmuş.
Ay. Arkadaşlar hangi video diye sorarsanız.
Crash.
Abi niye çıktın oyundan?
Ne alt tab yaptım lan sadece.
Oyundan çıktın gözüküyor.
Affedersin. E, dur kastı.
Kasıyor şu an. Heh. Sayende ölüyorum.
Ay yüzde doksan sekizmiş daha.
Evet. Öldüm sayılır. Oyun dondu. Dünyanın fail'i.
<laughs> Ben de girmeye çalışıyorum. Heh.
Abi ne yaptın ya? Alt tab yapacak zaman mı?
Ne yapayım oğlum?
Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bu video burada biter. Statları verdikten sonra bitiriyorum.
Barışçıl kalın.
Ve bay bay.
Bay bay.